Mağdur kardeşimizin yanına geldik. Kızmış, şimdi kuşların hepsini götüreceğiz.
Yanadın mı var?
Ha o kaybolan duman onun aynı kardeş o. Ha, o duman çillinin oğlu. Buradan da verelim. Buradan da.
O zaman ilk önce burayı ben temizleyek.
Dur oradan vereyim abi.
Şu kapıyı bir aç bakayım.
Burada bir şey yok. 6 tane kuş var.
Ne altısı la? 3 tanesi hazır la.
Kapıyı bir aç dayı, kapıyı.
Allah'ın sözü.
Aç bakayım kapıyı, aç. Aç çıksınlar bakayım.
Abi dört kişi hazır.
Tamam.
Dört erkek hazır.
Tamam.
Tamam mı?
Evet tamam. Kaç kuş var sahibi?
Çıkart bakayım.
Çıkart abi. Şu da Zafer abi sana verdiklerimin yavrusu var.
Tamam çıkart.
Çıkart var.
Al abi.
Gökhan abi hoş geldin, aleykümselam.
Ha şurada var abi. Ha burada var.
Çıkart bakayım, ne alacaksak onlara bir bakalım. Hangisi hazır dedin?
Gök dişi. Hangi gök dişi?
Ha şu.
Arkadaki mi?
Aha. Güzel.
Aleykümselam.
Yani kuşu sokup da uçuralım uçuracaksa. Benim uçuracak neyim? Oranın suyu devirmiş, susuzluktan bu şey yapıyor.
Kaldır da şu, koy da uçurak bakalım.
Ya ne uçuracak ya, alan öyle alsın bu değil mi? Alsın öyle ya. Ne o şey yapacak? Burada uçan iyileri almış zaten. Buradan 5 tane hazır kuş almış ya.
Adam denemeye başlı gelmiş işte.
Yok la bilen adam.
Bu gök dişiyi de koymayaydım bari, bir tane onu koymuş.
Bilen daha şunları bir koysana. Neyi?
Ha gök dişiyi de koymayaydım, onu koymuş bir tane hazır. Onu bu demek ki tam seçemedi dayı. Gök 3 taneydi ya.
Rengini çözemedim.
Çıkarsana gökçeyi bir. Bir 10-15 dakika uçursak indirek.
Abi açlıktan, susuzluktan kuşlar uçmaz da şey yapmaz da.
Gel hadi işimiz ama biz de acız.
Bu kalmamış.
Biz de acımızdan ölüyoruz. Ver abi.
Vallahi şey yapmaz.
Ver İhsan abi ver.
Al abi al.
Arkadaşlar kümeslerini çalmışlar İhsan abinin. Oğuz boş geldin.
Çalarken suyu muyu devirmişler. Hayvanlar. Şu bir.
O hazır olan gökdişi.
Bu da kafayı kaldırıyor.
Bu hazır olan.
At bak istersen.
Bu da havaya başa gelmiş.
Tamam.
Yavru kız mı daha bebe. Tüyünü değişmiş.
Abi şu dumanla şu da uçuyor. Dişi kafayı kaldırdı. Erkek şey damızlık.
Damızlık erkek şöyle bir tane dumanlı dişi.
Bak şu da Zafer abi verdiğim kuşların yavrusu. Emre'den geldi bak. Emre'nin şeyi yok.
Aleykümselam Mustafa abi hoş geldin.
Bunun şeyi yok.
Ama bu yavruyla uçurabilirsiniz.
Evet.
Tüyünü müyünü bozmuş.
Onun anne baba bizde Salih abi.
Tamam.
Şu dört erkek var. Ha, şu kuşunda var mı bir şey Salih abi baktık.
Biraz kırılmış düzelmiş. Hayvansız kalmış.
Tüysüz şu an. Abi yeni koydum daha bunu.
Aynen.
Var mı bir şey?
Ya bir şey olmaz.
Vallahi bunun Bağlıca'da kardeşi uçup oynuyor şu an.
Evet.
Bu kuşun.
Mustafa abim geçmiş olsun diyor sana.
Mustafa abi selam var.
Mustafa Duygu geçmiş olsun diyor.
Geçmiş olsun diyor abi.
Az dostya havayı başta bu.
Gök havayı başta bir tane.
Al şunu da. Al abi bu senin.
Aa bu bizim bir arkadaş diyordu ya bunu. Onu ayarladık.
Şunların kanatları,
Şebapçı.
Şabap.
kuyrukları şey.
Şabap dayı bu. Hı?
Bunları zaten erkek.
Bu erkek değil mi? Tamam.
Bunların kanatları, kuyrukları şey.
Tamam onlar dur. Onlar keşke onları alaydım. Hayrına biraz bakardım.
He?
<laughs> Bunları da alaydım. <laughs>
Almaz. Buradan üç takım kuşu almış.
İnsanlar almış da.
Bu buradan 5 tane hazır kuş almış. Arap.
O ayağa alıştı gelir.
Aleykümselam Faruk abi hoş geldin.
Onun ayağı alıştı gelir.
Kardeşimin kümesini patlatmışlar.
Mesela baksana ağzını kırmış. Menteşeyi bile açamamış. Adam şunu açamaz. Bak bak gel bir gel. Şunu çocuk işi.
Daha bu çocuk işi çocuk.
Şunun pimini çıkartsa bak bak. Şunun pimini çıkartsa
Hiç uğraşmayacak.
Ha, bozduman kirli, bozdumanlı erkek abi.
hiç uğraşmaz. Kapı direkt açılır.
Yılmaz abi hoş geldin.
Burada zaten başka ne var ama. Burayı alaydın.
Ana.
Burayı alaydın. Burada yok. Gel şuradan şey alalım.
Sen onları içeri al o kuşları.
Zaten alacağım.
Yoksa onlar da gelir al. Çünkü bebe bu iş.
Yok şuraya koy.
Bunu yapan bebe.
Şuraya koyacağım. Kümesin kapılarını da açık sonraca. Arkadaşa söyle dinliyorsa.
Arkadaşa söyle diyor.
He.
<laughs> Hayır bizim yayında sanıyor dayı adam.
Tamam Mustafa abi sıkıntı yok. Aldım ya boz dumanlı erkeği işte.
Sen işi yakaladın mı?
Evet.
Arkadaşa söyle diyor. Yayındaysa diyor.
Böyle şimdi damızlıklardan da alacağız biraz. Bunları hep götüreceğiz. Ver takım ver onları. O hangisi?
Bozduman kirli.
Erkek mi?
Erkek.
Tamam ver dişisini ver.
Onun dişisi.
Ha şurada boz dumanlı ikili dişi var bak.
He?
Ha yerde boz dumanlı ikili dişi var.
Yakala.
Yok abi onlar takım.
Onlar takım abi.
Aleykümselam. Dişi ver ona erkeğe.
Erkeğin dişisi boz takkalı, boz dumanlı.
Efendim dayı.
Şu.
Temelli. Uçuyorlar.
Gelir inşallah.
Atakan abi de geçmiş olsun diyor.
Hep suçu.
Erkeğin dişisi bu. Vereyim mi?
Tamam ver. Ver hadi, siz niye vermiyorsun abi?
İnen biziz, inmeyen sen.
Takım takım ver.
Ya hepsinin de buraya yavru burayı götürmezler inşallah ya. He?
Vallahi bilemem İhsan abi götürür götürmez ben karışmam. Vereceği ben al, vereceklerini alacağım gideceğim.
Ya hepsinin yavru var lan. Nerede o takkalı bir? Bunu al abi.
O Mustafa abim diyor bak gönder iki dişiye bir erkek ayarlasın diyor. Belçika'ya yolladık ya. Yanlış gitmiş ya damızlıkları ayırdığı yerden. İki tavuğuna diyor bir tane erkek ayarlasın diyor bozdumanı.
Tamam boz dumanlı erkeğe verdiğim var ya onu ver.
Ve bozduman erkek onlar olur değil mi? O, aynen tamam.
Aynı kuş da aynı kuş. Erkek bu, o nasıl dişi çıkmış onu bilmiyorum.
Baba yalan söylemez Mustafa abi.
Bu dişi mi erkek mi?
Erkek. Bu şey, boz dumanın takkalı vardı sende.
Mustafa abi burada bak bozdumanlı erkek.
Kaybettin ya abi.
Mustafa abi. Bozdumanlı erkeğim burada.
Ya hepsinin yavru var la burada başta. Vallahi hepsinin yavru.
Ulan sabahtan beri bizi çağırıyor. Gelin kuşlar götürün şimdi diyor ki hepsinin yavrusu var, hangisini vereceğim?
Vallahi hepsinin yavrusu var.
Benim beyaz perçemleri ver abi.
Sabahtan beri bizi çağırıyor.
Benim beyaz perçemleri ben götüreyim.
Tamam onları götür abi bak orada.
He, ver erkeğin on dişisini de ver. Sen beyaz perçemlerimi ver benim.
Bak şu sendeki erkek kuşların yavrusu abi.
Tamam. Ver. Veriyorsan.
Bunu.
Bu uçan dişi mi?
Abi ver, vereceklerini ver boş ver. O benim dumanlı kuyruk yavrum lan.
Yok abi.
Hangisi?
Dumanlı. Senin dumanlı akkuyruk mu?
Benim yavrum.
He, adama söyle de sen onu getirsin.
Onda mı götürmüş?
Hayır. Onunla perçemliği götürdü.
Hangi perçemliğe?
Perçemli kanadını kestim.
Beyaz perçemli dişi erkeğe.
Yok la yok. Dumanlı erkek vermedin mi kanadını kesip de perçemli?
He, dumanlı erkek.
Onu he oradaydı onlar da.
Onda mı götürdü?
La öbür kümesten aldıkları kuş.
Sen şu benim beyaz perçemleri ver abi ya.
Söyle de getirsin.
Sen onları ver de ben götüreyim.
Ha öbür erkeğin yavrusu var. O dişi bir benim takalının işte.
Abi.
He.
Tutuyor Uçtun mu?
Ana kuş ya.
Ya lan Mustafa abi olur mu?
Ana kuş ya.
Bak Mustafa abi ne diyor?
Vallahi hepsinin yavru.
Göndereyim ikisi de kendisi baksın diyor. Mustafa abi yalan söylemez. İkisi de dişiyse dişi.
Yok yok. Yani erkek değil gönderdik abi ne bileyim.
Evet, abi kalıplı. Kalıplı yapmışlar. Mustafa abi karıştırmış. Baksana zaten aklı gitmiş adamın. Kuşları çalındı. Bir gün önce zaten çaldılar. Adamlar haber verdi. İkinci gün hepsini götürdüler. Ayıkmadı işi. Salmadan kuşları almışlar.
Bak,
Ama sen şu benim biraz perçemlerimi ver de ben unutma.
şu kirli yavruyu da ver. Uçurttu.
O gitmiş.
Olur.
Kim?
O gitmiş.
Bu.
Ha öbürü yerdeki şu. Tamam.
Bu abi o uçuma hazır o yavru ya. Al.
Tamam ben şuna kaçtım.
Uçuma hazır.
Vallahi şunların da yavru var. Onun hep biraz
Hani beyaz perşembe vermiyor musun?
Var mı beyaz perçemlerim ver kurban olayım dayı onları.
Allah abi kurban olayım kuşun.
Bunun eşi nerede?
He, onlar da çaldırır maldırırsın. Öbür erkeği nerede onun?
Ha. Öbür erkeğe yumurta dişiyle şurada.
Tamam getir onu da getir.
Hayır dişiyle yumurta.
Çalarlar abi çaldırma benim kuşlarımı çaldırma kurban ol ben dev götürüm derneme
Çalarlar.
Ya yumurtası var altında la çıkacak.
atayım. Kaç gün oldu?
Çıkmalık la.
İyi tamam.
Allah Allah.
Çaldırırsa
Yalnız bu kadar kuş da senin o kuşa mı harcayacağım ben?
Aha.
ben ona acıyorum işte.
Allah Allah.
Ben beyaz perçemlerimi acıyorum abi kusura bakma.
Başka ne var abi? Ha. Al abi ha.
Dumanlı perçemli de mi? Benim perçemli de mi çalmışlar?
Duman kirli ne?
Dumanlı perçem verdim ya dumanlı melekli perçemli.
Ya diyorum ya la oradaydı işte tahtayı kırıp da aldı.
Kardeş tahta kümese niye koyun koysun? Sana damızlıkların içine at dedim ya kuşu.
İhsan abi şunu verdim götüreyim ben.
Abi o benim dumanlılardan başka yok ki öyle.
Yok değil mi?
Vallahi yok. Verdim onun dişisini.
Bunun bebesi kim?
Ha.
Bunun bebesi.
Aa şu diş. Nerede o?
Hangisiymiş abi?
Abi bebesi var.
Yok abi.
İki tane bebesi var abi. Bak biri bu. Bak dumanlı dişi.
Bakayım abi.
Biri bu. Biri de şu.
Evet doğru. Onun dişisi.
Dur ona bakayım. Tamam. Tamam.
Onlar onun dişisi.
Şu havada depiniyor şu.
Marka niye takmadın?
Bak bunu diyoruz abi. Yanlarda hiç marka yok ki burada.
İsmail abi hoş geldin.
Başka bakalım abi.
Böyle İhsan abi bizim kümesi patlatmışlar. Şimdi korkudan hepsini veriyor da burada da hep yavru var.
Hani büyük koyu erken bebesini verecekti bana, ne oldu? Erken bebesini verecekti.
O koyu erkek hangisini diyorsun lan?
Dumanlı dumanlı çekiç kapı.
O benim erkek lan.
Hangisi lan?
Buraya gönderdiğim erkek işte şu. Kesinlikle olan erkek.
Bu mu?
Yok la o benim baba erkek ya.
Yok öbürü ha şu. O büyük erkek.
Tamam işte bunun o bebesini verecektin sen bana.
Bebesi yok ki şu an burada. Aha.
Şuradaydı kafes, buradaydı. Değiştirdin mi sen?
Daha hep damızlıklar bana ayırdı ya, yeni eşya attı.
Sarı olan.
Zaten karıştırdı salak kuşları. İki dişi birden gönderdi ya. Daha yeni eşya attıydı bunları ya.
Hepsinin yavru yumurta var bak. Vallahi diyorum ha.
Bunlar hep yeni eşya attı ya.
Sen bizi niye çağırdın? Ne vereceksin şimdi?
Ha orayı boşalttık. Burayı da boşaltalım abi. Yavruları bakar mısın?
Ben nasıl bakacağım yavrulara ya?
Zaten ha şu perçem hilesi Zafer abi ha.
Hadi gidelim.
Şurada yumurtası çıktı çıkacak.
Bu?
O da işte o çekiç kafanın oğlu. Orada yavrusu var bak. Zafer abinin kuşları.
Bunun mu?
He. Hep yavru abi. La vallahi hepsinin yavru.
Eş ya.
He.
Takkal erkek var ya şu Ramazan abi de uçtu oynadı. O erkek değil mi o?
Hı.
Aa bu Zafer abinin kuşlarının bebesi. Bu Zafer abiye verdiğim.
O boz dumanlı kirli erkek var ya.
Bunun eşi ne? Boz.
Onlar da boz dumanlı kirlilerden değil mi? Ve getir onları da.
He? Boz koyu.
Tamam getir onu da getir. Onun eşini de getir.
Onun eşini vermem ya.
Vermem olur mu canım eşi olmazsa ne vereceğim eşini?
Bunun eşi hangisi?
Boz erkeği, boz dişi.
Eşi boz. Boz takkal abi, vermem onu.
Bu kuş zaten dişi la.
Ulan erkek la.
Erkek abi la. Alsana.
Getir abi boz duman takkal dişi de al gel abi.
Yok yok abi. Bozmanlıyı koydum la.
Takkalı dişi la boz takkal dişi.
Yok boz takkalı dursun.
E buna ne böyle vereceğiz eş?
Dişi yok.
E bende dişi var mı? Bende de erkek var. Senin bana verdiğin kuşlarda da fazla erkek var. Dişi mi var?
Vallahi yok.
E tamam hadi dişiyi ver.
Burada da erkek fazla. Ha, erkek fazla vereyim lazımsa.
Tamam fark etmez ki. Erkeğe ben ne yapayım? Tek kuşu ben nasıl satacağım abi?
Bu mu bunun eşi?
He. Ben satamam ki.
Yok abi o dişiyi bırak la.
Bu dişi hangilerinden?
O dişi bozkirlilerde.
Gene aynı boz duman abi bunlardan abi.
Yok yok o farklı olmuş.
Nasıl farklı?
Bu Aydın abiye verdiklerinden.
Tamam.
Taksici Aydın.
He. Ve şu an bile uçuruyor.
Aydın abiye verdiğim bozkirlilerden.
He, uçuruyor şu an bozkirli takkalı. Şu an bile uçup oynuyor.
E, tamam.
Bu onlarda.
Ondan.
E, tamam nasıl yapacağız şimdi onu? Bunun eşini vermesi mi? Bunu neye vereceğim? Ne kime vereceğim? Neye vereceğim? Nasıl vereceğim?
Allah al, al neymişsin lan? Al, al veriyorum lan.
Allah Allah.
Nerede la o dişi? Al vereyim lan. Al. Al. Al.
Tamam. Ver adamlara şeyini takım vererek gitsin. Bakayım. Bu da götlü yumurtayı almış. Bugün bırakır.
Evet.
He.
Yapacak bir şey yok. Bozu çıkart abi.
Hangisini?
Bozu çıkart o dişiyi koy.
Ha bunu mu koyuyoruz?
Heh.
Bozdumanı kirliliği onu ver ha. Bozdumanı kirlileri ver.
Bu yumurtayı atarsa atamazsa hastalanır. Bunu da dursun istiyorsun.
Bu dursun o zaman o dişiyi verecek abi.
Yumurta.
Bir dişi verecek.
Yok yok.
Ben karışmam.
Aa, onu koy.
Ne diyorsanız o.
Tamam koy abi onu koy.
Onu koy onu.
Adamlara ben tek kuşu nasıl satayım takım olmadıktan sonra?
Ondan sonra başka. Beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz.
Boşta olan beyazları ver işte.
Boşta beyaz yok la. Hepsinin yağlı yumurta var. Bak orada. Bak üstte abi bak. Üç takım beyaz var. Üçünün de yağlı yumurta var.
O değil de benim beyaz perçemi çaldırırsa ben üzülürüm vallahi.
Al al. Daha böyle ucuza verirsen geri alırım kuşları.
Bak hangileri?
Şu uçup oynayan erkek. Kana kuyruğunu vurup da 15 dakika oynuyordu bu.
Tamam.
Ha bu da dişisi.
Tamam koy.
Genç damızlık ayırdım. Vallahi kızdığımdan veriyorum. Ha. Al. Al.
Tamam koy.
Erkek mükemmel yani. Bildiğin gibi değil. Başka, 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 başka. Başka, başka.
Orada duman takkallar var. Ondan sonra o şeyle. Şunlar senin getirdiklerin abi zaten yavruları.
Tamam. Onlar benimkiler. He.
Yavruları burada.
Maşallah bak kocaman olmuşlar.
Bir ortakları onu uğrayacağız abi.
Abi.
Oradan bunların yavruları çıkmış. Vallahi bura hep yavrular.
Abi çaldırırsa ben karışmam bak. Sonra bana deme. Değil mi dayı?
Abi şimdi al diyorum al. İstediğin takımı göster bana. Yavrusu yumurtası yoksa götür. Vallahi hepsini yavru yumurtalı.
Şu dişiye bakayım.
Şunu tutsana bir.
Ha şu dişi değil mi?
O değil, hayır.
Erkek abi o kuş.
Şu.
Hangisi?
Dumanlı diyor lan.
Şu.
Tamam onun yok yavru. Götür.
Bu neyin nesi?
Onun vallahi ciğerini alıyormuş. Ha. Ha. Bunları da ver o zaman ha. Bununla bu eş. Altında ne ikisine ne?
Kaç yaşında?
Bu mu? 2 yaşında o dişi.
Uçmadı mı bu?
Yok.
Şunu tutsana.
Ben uçacak kuş alıyorum kendime. Zafer abiye sen satacak ay ver, ben ayrı arıyorum.
Uçuracak yavru. Ha sen o kirliyi uçursana benim için.
Kirliyi değil, dumanlı, o da dumanlı uçacak. Akkuyruğun kardeşi, şey bebesi değil mi?
He. Öbür dumanlı da onun. Al abi bunları da ver. Doğru değil. Hah. Çok sağlam bir takım damızlık kuşa. Hah. Ha şey Zafer abi o duman kirli kaybettiklerine aynı kuş. Hah.
Bu.
Vuran çarpsın aynı kuş. O bir şeyler.
Akkuyruk, şu akkuyruk.
O da Arap'ın eşi yavruları var işte bak ha. Şu Arap'la eşi abi o. Bak şu erkek Arap'la o duman kirli. Bu da zaten onun duman kirlinin kardeşi o da. Bu da aynı. Bu perçemli kaybettiğinizin birebir kardeşi. Duman kirlinin. Daha Ufuk'un orada da verilecekler var. Hep hazır uçup oynayanlar hep orada. Benim burada 5 tane vardı uçup oynayan alıp götürmüş orospu çocuğu ya.
Küfür etme, canlı yayındayız.
Bu uçum bitti benim için. Burada bitti.
Vallahi bence bunu
Sincan'da uçuracağım artık.
Şimdi bunu bizim oda uçuyor.
o uçmaz.
O uçmaz abi, 6-7 yaşında o.
7 yaşında kuş.
O zaman bunu benim beyazlarıma kırayım ya.
Abi bir çift daha bir çift yavrusunu alayım söz vereyim.
Tamam. Söz.
Bebesini verdim ben, yoksa vermeyecektim valla.
Onun bebesini ben bir işaretleyeyim.
Ya zaten belli abi.
Takkalı olan la bebesi.
Takkalıyı istemiyorum ben.
Takkalı bir, şu öbür zaten başka yok. Karıştırma. He?
Tamam bu.
Şununla karıştırma bak.
Bu değil mi?
He?
Tamam.
Yok o zaman.
6-7 takla havada bir yapıştırıyor. Çok güzel.
Bu değil mi? İyi mi?
He he.
O verdiğimiz kırçıl dumanlı falan hep bunun yavrusu la. Arife verdiğimiz falan kırçıl dumanlı yok mu? Salih abi. Onlar hep bu akkuyruğun yavrusu. Şunun yavrusu. O Bursa'da uçanlar var ya.
Burada bakayım yavru yumurta onun.
Bunun erkeğin bebesi var mı?
Yok o zaten Zafer abi gitti ya o erkek.
O erkek benim erkek.
Ha, bizim İstanbul'dan gelen erkek.
Onun dişisini verdim işte götünde yumurta olan. Duman bozdum.
Bunun erkeği hiç mi yok? Bunun bebesi hiç mi yok?
Yok abi daha.
Lan bu kuş 50 metre 60 metre oynuyor lan.
Hiç bebesini alamadım.
Uçurtmadın mı sen bunu buradan?
Yok ya. Aa dişisi şuydu güzel takım yaptıydım aldınız.
Dursun istiyorsan götünde yumurta var.
Ama o erkeğe ben ne vuracağım abi? O zaman boz sakkalıyı vereceksin.
Yok vermem onu.
O zaman da ben de sana diyorum.
Boztakkan Aydın abi de uçuyor. 3 yaşında kuş. İzlemem yani.
Yazık yumurta götünde hayvan hastalanmamış.
Ben ne yapayım şimdi abi? O zaman erkeğe vermesin. Erkeğe de ver yani. O da ben ne yapacağım şimdi tek başına?
Tamam. Tamam o ikisini atayım benim için de hava hoş.
Benim için de hoş abi. Sen kendin vereceğim dedin diye getirdim ben.
Tamam. Da bu saatin sen kendin göreceksin. Sana verdiğim takımın yavrusu bu.
Tamam.
Bu.
Tamam.
Bir tane daha yavrusu var bak onun.
Onun kanadına bakayım.
Ha. Bak bu da onların.
Tamam bu yavrunun.
He, bak Emre'deydi biliyorsun işte aldı.
Biliyorum he.
Ama aynı yemin ediyorum senin o kuşların yavrusu. Aa bu da aynı.
Tamam.
Sen de hazır vardı bir tanesini gönderdim biri duruyor.
O zaman bunlar dursun yumurtayı atsın ya.
Tam biri duruyor bende.
Yoksa yazık olur.
Yatsın abi ne? 60 kilo yumurtayı belki de.
Şuna kafası dönük hangisi? Şu.
Baba dönük değil be.
Bu kuşun kafası dönük abi.
Dumanlı.
Yere var bakayım bir yere.
Kafa dönük abi dönüyor.
Dönmüş. Ha şimdi stres yaptı kuş. Daha demin hiçbir şey yoktu kuş.
Bunun dönük mü şu an?
Dönüyor dönüyor.
Dönüyor.
İshale girmiş. Bu kimin?
Bunlar İhsan anneye babayı sattıydı Emre'ye. Geri Emre'ye kuşçuluğu bırakınca geri aldı.
Emre işte Emre'den aldım ya işte. Bozduman kirlileri komple yavruları şeyleri.
Şu bizim şeyci, fırıncı.
He he.
Tekelci fırıncı Emre var ya.
Ortak şeyi yapacaktı da geri yapamadı ya.
Hı hı.
Ne yapayım bunu?
Baba bilmiyorum o eğer o dişiyi alacaksa onun ne bileyim ben.
O dişiyle alakası yok. Öbür dişi yumurtayı atsın diyorsa şu.
Tamam al dişiyi.
Bu erkekle alakası yok.
Ben erkeğe kime vereyim abi, ben tek erkeğe.
Yok.
Tek kuşu ben kime vereceğim abi?
Yumurtlayacak yazık günah.
Ha bak işi o bak ha.
Yazık yumurtlayacak hayvan.
Ne ben erkeğe kime vereyim abi?
Günah eder.
Tek erkeğe.
Bir erkeğe vermezsen.
O zaman bunu da atıyorum.
Gat. Ben ne yapacağım tek erkeğe?
Dursun onlar işte.
Vallahi buna da takacak bir şey yok ki abi.
Ee,
Maketi.
Burada boş yok.
Yo yo bunun eşi dedin ya takkalı.
Takkalıyla bu eş. He.
Tamam o. He, dursun onda.
Yumurta mı var onda da?
Yok onda yok.
takkalıyı vermem dedin direttin ya İhsan abi ya.
Yok bunu vermem de.
Ee,
Ha, bunda da yumurta var.
O zaman dursun.
vermem diye direttin ya abi.
Bunda da yumurta var.
Yoksa takkalıyla onu götürecektin.
Ha, bunda da yumurta var.
Yani ben ne yapayım abi ben?
Hadi gidelim.
Tamam mı abi, hepsi bu mu?
Başka? Onların da altta yavru var. Onların da orada. Beyazların hepsinin yumurta var. Abi.
Öbür taraftan vereceğim var mı?
Nereden?
Yukarıdan.
Yok abi. Zaten orada kuş mu var?
Almadın mı?
Yavrular falan vardı orada. Uçacak yavrular mavrular.
Yavrular hep ufun orada uçuyor.
Yok mu orada hiç verecek kuşu?
Yok abi gel açalım bak.
Yarın burayı komple patlatırlarsa o zaman görürsün gününü.
Bu adama korktum adam.
Abi ne olacak? Adam gelmiş zaten.
Zaten elim ayağım boşalıyor zaten.
Abi 5 lira ver bir kamera bak şuraya.
Bakacağım bakacağım.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak bak bak. Köşe var.